YKS 2025'e giriyorsan, sınav günü gökyüzüne de bakmayı unutma. Hadi gel 8-9 Haziran'daki astrolojik durumu birlikte inceleyelim. 8 Haziran'da Ay Terazi burcundan. Bu, denge arayışını ve ilişkilerde uyum sağlama ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Dikkatinin dağılabileceği bir gün olacağından, sınav sırasında mümkün olduğunca dikkatini toplaman önemli. Arkadaşların veya ailenle motivasyon paylaşımları yapabilir, kendine moral verebilirsin. Aynı gün Mars İkizler Burcu'nda. Bu, zihinsel enerjini artırabilir. Ancak dikkat dağınıklığına da yol açabilir. Bilgileri hızlı bir şekilde işlemekte zorlanabilirsin. Bu nedenle sınav öncesinde çalıştığın konuları tekrar gözden geçirip kısa süreli odaklanma süreleri belirlemek iyi bir strateji olabilir. 9 Haziran'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'na geçiyordu. Bu, duygusal olarak daha derin bir yoğunluk hissedebileceğin anlamına geliyordu. Güçlü bir odaklanma